Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün İstanbul'dayım. İstanbul'da A D K Bisiklet'in yepyeni dükkanında yepyeni bir içerikle geliyoruz. Biraz bugün bisiklet kamplarını konuşacağız. Çünkü yakında harika bir kampa gidiyoruz Alanya tarafına. Onun detaylarını Serhat'la beraber konuşacağız. Evet, bu arada A D K'ya da hayırlı olsun bu yeni dükkan. Burada e, direkt Göztepe Parkı'nın hemen dibinde. Buraya da gelip ziyaret edebilirsiniz. Kahveleri çok güzel. Bana çocuk bardağı vermişler. <laughs> Evet. Espressomuzu alalım. Evet. Ne haber abi? Nasılsın? Nasıl keyifler?
İyidir, seni sormalı.
İyi, sağ ol. En son seninle e, yirmi dört saat yarışında beraber yarışmıştık.
yirmi dört saat yarışı. Doğru.
dört erkeklerde üçüncü olmuştuk.
Üçüncü ol.
Bayağı da çekişmeli bir gündü.
Keyifliydi, evet.
Aynen, bayağı bayağı keyifliydi. Hiç bu kadar beklemiyordum açıkçası orada.
Yani üçüncülük, dördüncülük arasındaki çekişme çok büyüktü ve sona doğru, evet, sona doğru, evet, son ana kadar, evet.
Son ana kadar bizimki devam etti. Şimdi seninle beraber güzel bir kampa gideceğiz abi.
Evet.
Ama öncelikle sana kampın içeriğini de konuşacağız şimdi ama öncelikle bu kampta bir bisikletçi ne yapar abi? Bisikletçi, bir bisikletçiye ne faydası var böyle kampların? Neden gitmeli böyle kamplara? Çünkü evet, şu anda bir önümüzde beş günlük mü altı günlük mü bir plan var galiba.
Evet, altı gün.
Yani orada gidip sadece bisiklete mi bineceğiz? Biz ne yapacağız? Onları da konuşalım biraz. Öncelikle bir bisikletçiye ne faydası oluyor bu kampların?
Yani şimdi öncelikle bir antrenman kampının içeriğiyle birlikte tabii ki e, bisikletçiler için önemli bir hacim, yani bir, bir antrenman hacmi yaratmak için çok önemli bir fırsat. Yani bir hafta boyunca tamamen işte bisiklete odaklanıyorsun. Sabah bisiklet, sonra işte öğleden sonra başka aksiyonlar, yine sporun içerisindesin. Yemek konusunda düşünmüyorsun. Her şeyi otel hallediyor. İyi bir şekilde besleniyorsun ve bir sonraki gün tekrar antrenman. Ve çok ciddi bir...
Tek, teknik desteği düşünmüyorsun. Çünkü arkanızda gene A D K'nın teknik aracı olacak.
Evet. Evet, A D K'nın teknik, teknik aracı olacak. Ve bu e, bir hafta boyunca hem e, işte antrenman yoğunlukları da ayarlanmış bir şekilde e, önemli bir hacim yaratmanı sağlayacak. Yani antrenman hacmi. Ve bu hem işte dayanıklılık kapasitesini arttıracak belki, hem e, genel olarak sporcunun kondisyonunu da arttıracak bir e, yapı sunacak. E, ve bu sayede antrenman kampından geri döndükten sonra, özellikle tabii bir workshop içeriğimiz de var. E, antrenmanlardan sonra.
Sadece bisiklete binmeyecek.
Sadece bisiklete binme değil, evet. Ve geri döndükten sonra, yani sporcular bu kamptan ayrıldıktan sonra hem kondisyon açısından bir basamak daha yukarıda ayrılmış olacaklar, hem de daha bilinçli antrenman yapabilecek seviyeye gelmiş olacaklar. Çünkü Orada antrenman yapma konusunda da e, önemli bir içerik paylaşıyor olacağız. Nasıl antrenman yapılması gerekiyor. Her seviyede sporcu olacak burada.
Zaten benim bu tür kamplarda en sevdiğim şey kendinden tecrübeli insanlarla orada antrenman yapıyorsun ve onların aslında deneyimlerini de almış oluyorsun.
Doğru.
Yani onların daha önce yarıştığı yarışlarla ilgili bilgiler alabiliyorsun.
Doğru.
Senin belki hedef yarışın oluyor. Oradaki insanlarla o muhabbetleri yapabiliyorsun. Bizim aynı şekilde triatlon kamplarında da böyle oluyor.
Doğru.
Ve e, en büyük olay bence buradaki deneyim.
Doğru.
Oradaki deneyimi almak.
Yani tabii ki kampın bir sosyal içeriği olacak. Yani gelen insanların e, çok değişik seviyelerde sporcular var. Çok ileri seviye sporcular da var. E, yani yeni başlıyor, yeni başlangıç seviyesinde olan sporcular da var. Ama biz kampı herkesin e, yapabileceği şekilde dizayn ettik. Antrenman içeriklerini ve rotaları buna göre ayarladık. Evet, bir sosyal içerik var. Orada senin seviyende olan, belki senin seviyenin üstünde olan insanlarla sohbet ediyor olacaksın. Antrenmanları, işte belki yılı değerlendiriyor olacaksın, yarışları değerlendiriyor olacaksın. Bunun da ekstra bir keyfi var. Ama dediğim gibi ant- antrenman içeriği olarak da her seviye sporcu için uygun, hem rota olarak hem de içerik olarak uygun bir plan hazırladık. altı gün ve bunun içerisinde dinlenme günleri de var. Bazı sporcuların ama blok günler de var. Mesela iki gün üst üste yoğun antrenmanın olduğu bir gün var. Sonra üçüncü gün bir dinlenme antrenmanının olduğu günler var. Ve antrenmanlardan sonra işte bir stretching mobility seansımız var. Hı hı. Sonrasında bir workshop'umuz var. Workshop'u e, akşam yemeğinden önce planlıyoruz. Çünkü yemekten sonra olduğu zaman insanlar işte uykusu geliyor falan filan, erken yatmak gerekiyor dinlenmek için. O yüzden biz akşam yemeğinden önceye planladık. Yaklaşık bir, bir buçuk saatlik bir içeriğimiz var. Hı hı. Her günün e, workshop'u farklı, içeriği farklı. İşte F T P'den bahsediyor olacağız. İşte e, antrenman zonlarından, antrenman seviyelerinden, güç bölgelerinden bahsediyor olacağız. İşte başka bir gün fizyolojiden e, bahsediyor olacağız. Enerji sistemlerinden bahsediyor olacağız. İşte vücudumuzun çalışma şeklinden. Başka bir gün beslenmeden bahsediyor olacağız. Bir sonraki gün pedal tekniğidir, kadanstır, işte bisiklet üzerindeki pozisyondur, aerodinamidir. Bundan bahsediyor olacağız. Bu şekilde her günün farklı içeriğini e, hazırladık, farklı içerikleri. E, işte bazı içeriklerde uygulamalı gösteriyor olacağız. İşte bir e, trainer'ımız olacak, onun üzerinde pedal tekniğidir, işte gidon üzerine kapanma, bisiklet tekniği, gidon tutuşu. E, bunlarla alakalı bazı detaylardan bahsediyor olacağız. Ve
Ya, yani hiç bisiklete bilmeyen bile oraya gelip orada güzel an- şey yapabilir. Yani herkes, yani bir sürü gruplar olacak zaten bildiğim kadarıyla.
aynen. Bir sürü farklı grup olacak. Yani e, rotaya göre farklı e, performans grupları olacak. Mesela bazı gün iki performans grubu varken, yeterliyken o rota için, bazı gün dört performans grubu var mesela.
Yani insanları dörde bölüyor olacağız. Her performans grubunun başında birden fazla bizim e, takım arkadaşımız olacak. E, yani hem grubun önünde hem arkasından takip eden bir e, yapımız olacak. Yani grup liderlerinin bir tanesi önde olurken bir tanesi arkadan, en arkadan takip ediyor olacak. Yine araç takibi olacak tabii ki A D K Bisiklet'in teknik servis aracı. Ve herhangi bir problem yaşadığımız zaman bir iletişim ağımız var. Oradan herkes işte şu an lastiğim patladı dediği zaman teknik servis arkadaşımız direkt araçla onun yanına gidecek ve işte gerekli işlemi yapacak. Eğer yoruldu, araçlarımızın önünde taşıyıcı var. Yani gidemeyecek artık. E, ara, arabasını şey e, aracını, bisikletini araca yükleyip o şekilde de otele dönmesini sağlayacağız. Dediğim gibi farklı performans grupları var. Her grubun içeriği birbirinden farklı, rotalar da e, birbirinden farklı. Ee, ve e, bu sayede her seviye sporcuyu e, bu rotaların içerisinde, bu antrenman e, işte e, yoğunluklarının içerisinde e, her seviye sporcunun gerçekten hem keyif alacağı hem de öğreneceği diyelim. Çünkü buraya geldikleri zaman çok şey öğrenecek insanlar. Yani asıl amaçlı, amacımızdan bir tanesi de bu. Yani insanlar buraya geldiği zaman, geriye döndükleri zaman hem antrenman bilimi hakkında bilgi sahibi olsun, antrenman yapma şekli hakkında bilgi sahibi olsun, tecrübeli sporculardan bazı destekler alsın, onların nasıl işte o seviyelere yükseldiği konusunda bilgi sahibi olsun ve keyif alsın, eğlensin, geriye döndüğü zaman da kendini bir basamak daha yukarıda hissetsin.
Hı hı.
Yani istediğimiz şey
Aynen. Çünkü bisiklete binmek sadece bisiklete binmek değil aslında.
değil, evet.
Yani orada antrenman yapıyorum demek de değil. O bir sürü antrenman metodu var. İşte belki ilk yeni başlıyorsa o metotlarla ilgili bilgileri olacak.
Doğru. Doğru.
E bana da çok soru geliyor. Abi ben işte hedefim şurası, şu Gran Fondo nasıl hazırlanabilirim? Bu, bu öyle verilecek bir cevap değil zaten.
Doğru.
Antrenman bilimi dediğimiz bu kadar bu kadar bir sürü kitaplardan oluşan bilimler, şeyler, e, bir sürü süreç. Bu süreci de işte ilk başlarda bu tür bilgilerle almak daha rahat olacak.
Doğru.
Tahmin ediyorum.
Ya tabii ki dediğim gibi yani biz bunu bir bisiklet kampı değil, aslında bir antrenman kampı olarak düşünüyoruz. Yani sadece bisiklete binme içeriği değil.
Hı hı.
Burada gerçekten antrenman yapacağız ve her seviye sporcunun yapabileceği tarzda, yani herkesin seviyesine göre olacak antrenmanları.
Bu arada biz bunu konuşuyoruz ama şu anda yer yok sanırım, değil mi?
Yani aslında bizim belirlediğimiz bir kontenjan vardı <laughs> ee, ve biz o kontenjanı aştık şu anda.
Yani muhtemelen zaten onuncu günde falan doldu.
Doldu, evet. Yani onuncu günde ya belki çok daha kısa bir şekilde doldu ama katılmak isteyenler vardı. Arkadaşlarımız, hiç tanımadığımız başvuran insanlar da vardı ve kimseyi geri çevirmek istemedik açıkçası.
Hı hı.
Ve e, katılan herkese, evet, kontenjanı biraz aşmamıza rağmen dedik ki tamam, okey.
Çünkü benim bildiğim kadarıyla yine burada öyle bir ticari kaygı da yok.
Yok, bu ticari bir kamp değil.
Hı hı.
Yani biz bunu sadece takımımız için bir kamp olarak planladık.
Ya siz antrenman yaparken birileri de gelsin, beraber yapalım gibi yani.
Evet, aynen öyle. Sonrasında arkadaşlarımızdan bazıları dediler ki ya biz de katılmak istiyoruz. Tamam peki hadi onlar da olsun. Sonra onların arkadaşlarından katılmak isteyenler oldu. Sonra işte A D K sponsor olduktan sonra iş biraz daha büyüdü. Tabii ki A D K'nın bize bir desteği çok önemli bu, burada. Yani arkadan takip edecek bir araç, teknik servis hizmeti, bunlar bizim için önemliydi. Güvenlik için de önemli çünkü.
Doğru.
Ve destek arttıkça biz de biraz daha açılmak istedik açıkçası dışarıya. Ama dediğim gibi bu ticari bir organizasyon değil. Ve dedik ki sadece işte bizim kaldığımız otelde de kalmanıza gerek yok. Alanya'daysanız ya da oraya gelebiliyorsanız saatlerimiz belli, antrenmanlarımız belli. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz ki Alanya'da yaşayan iki arkadaşımız dahil oldu. Onlar bizimle aynı otelde kalmayacaklar. Orada yaşıyorlar zaten ama antrenman içeriklerine gelecekler. Tamamen ücretsiz.
Aynen. Ve e, şu anda da gelebilirler zaten değil mi? Yani şu anda yine açık yani.
Şu anda da gelebilir. Evet.
Daha ne zamandı tarihi?
yirmi bir yirmi yedi Nisan arasında olacak.
Hepsine de katılmak zorunda değiller.
Hepsine katılmak zorunda değil herkes.
Zaten parkurlar hazır herhalde. Hepsini biliniyor.
Parkurlar hazır. Evet, bir e, dokümanımız var, bir içeriğimiz var. Her günün parkuru belli. İşte e, gruplar belli. Saat kaçta çıkacağımız, antrenman çıkacağımız belli. Bunların hepsini hazırladığımız bir dokümanımız var. Oradan isteyen takip edebilir ve isteyen istediği zaman bize katılabilir. Problem yok.
Süper. Çok güzel bir antrenman yapacağız orada. Şimdi biraz da parkurlardan bahsedelim mi abi? Nerelere çıkacağız? Çıkacağız diyorum, bayağı bir tırmanış var çünkü.
Tırmanışlar var, evet. Yani
Alanya zaten bisiklete binmek için inanılmaz bir yer.
müthiş, müthiş bir gerçekten.
Yani zaten bir sürü bisiklet takımı göreceğiz orada muhtemelen.
Evet. Doğru.
O antrenman sırasında da.
Ee, yani şimdi bizim zaten yirmi dört saat yarışında beraber yarıştığımız Nick var, tanıyorsun.
Tabii.
Ee, Nick Alanyalı, yani eşi Alanyalı olduğu için e, genelde yazı orada geçiriyor ve oradaki rotaların tamamını biliyor. Rotaları onunla beraber hazırladık ve o zaten önümüzdeki hafta da yine Alanya'da olacak ve hazırladığımız rotaları bir tekrar, evet, bir parkur check yapacak.
Bir tur daha atacak.
E, yani hani herhangi bir şey var mı diye. Ee, ilk gün zaten bir sadece bir coffee ride tarzında bir sürüş yapacağız. Hani insanların Alanya'ya alışması için. Ee, sonraki gün e, biraz Manavgat tarafına gideceğiz ilk önce. Ee, işte orada bir Ulugöl'ün etrafında döneceğiz. Yine iki grup var e, Salı günü içerikte.
Hı hı.
Ee, sonraki gün yirmi üç Nisan bizim kraliçe etabımızın olduğu gün olacak. Ee, yirmi üç Nisan'da Güzelbağ tırmanacağız.
Of, harika.
Müthiş bir yol. Evet.
Benim onun bir vlogu da var.
Evet, hatırlıyorum, izlemiştim.
Yani şu anda görüntüleri de koyabiliriz hatta oraya.
Aynen. Ee, inanılmaz güzel bir yer.
İnanılmaz bir tırmanış.
Evet. Yani yol kalitesi çok iyi, tırmanış yani eğim e, çok güzel. Birinci grup işte e, farklı gruplar olduğu için bir grup Güzelbağ bitirip geri dönecek. İşte başka bir grup daha ileriye devam edecek. E, orada daha sonra Umutlu tırmanış var. Orayı yapacak. E, Bir sonraki günü yirmi üç Nisan'dan sonraki gün daha recovery tarzı bir gün olacak. Çünkü yirmi üç Nisan yani güzel bir tırmanışı gerçekten bütün ekip için biraz yoğun, evet yorucu olacak.
Yorucu olur.
Bir sonraki gün yirmi beş Nisan'da Sapadere Kanyonu'na gidiyoruz. Yani çok güzel bir coğrafya, hem fotoğraf çekmek hem gezmek, görmek için de çok güzel bir yer.
Hı hı.
Orada da yine iki farklı grubumuz var. Bir tanesi doğrudan Sapadere Kanyonu'na giderken e, gruplardan bir tanesi bir tırmanıştan sonra Sapadere Kanyonu'na inip bağlanacak. E, bir sonraki gün yine daha e, yumuşak bir içeriğimiz var. E, yine farklı gruplar var. Mesela düzde tempo yapmak isteyen bir grubumuz var. Onlara diyeceğiz ki ya tamam e, işte Gazipaşa yolunda e, full gaz gitmek isteyenler olacak. Onlar için Gazipaşa yolu rotası olacak. Ve son günde de e, dört farklı grubumuz var. İşte herkes artık son gün, çünkü insanların artık yorulduğu gün olacak.
Tamam.
Kendi performans seviyesine göre istediğini seçip daha yumuşak bir sürüş, biraz daha sert bir sürüş tercih edip gidebilir. Ama dediğim gibi yani ben e, katılan insanların hepsinin performansını bir şekilde inceleyip analiz edeceğim. Büyük çoğunluğunu tanıyorum ama tanımadığım insanlar da var.
Hı.
Ve performanslarına göre insanlara diyeceğim ki işte sen bu grupla git, sen bu grupla git. Ama bu sadece bir öneri. Yani o insan kendisi karar verecek. Yani daha hızlı bir grupla gitmek istiyorsa gidebilir. Ama ben bir öneri olarak sunacağım performansına göre hangi grupla gitmesi gerektiğini.
Ya çünkü evet, kendini ilerle sürmek önemli bir şey ama orada da kendini parçalamaman lazım.
Evet, çünkü yani altı günün tamamında bir performans sergilemek gerekiyor.
Yetişebilmen lazım.
Tamam, hani her gün katılacaksın mutlaka demiyoruz. Evet, yorulursun, o gün dinlenmek istersin, okey. Ama sonuçta biz orayı altı günün tamamını herkesin yapabileceği şekilde planlamaya çalıştık ve e, performans olarak bunu altı güne yaymamız gerekiyor performansı. O yüzden biraz daha insanları yönlendirmek gerekiyor. Yani biraz da şey, bir antrenörlük içeriği de var yani kampın. Yani insanları yönlendireceğiz ve sürüşü sonrasında, antrenmanı sonrasında tekrar bir analiz edeceğiz beraber.
Hı hı.
Tamam, sen iyisin, bugün iyi geçirmişsin, iyi dinleneceksin, besleneceksin ve yarınki sürüşe hazırsın. Ya da işte evet bugün çok yorulmuşsun belli ki. O yüzden sen yarın daha yumuşak bir sürüş yap. İşte birinci grupla değil de ikinci grupla git.
Hı hı.
Ya da yarın dinlen, tamamen dinlen, off yap. Bir sonraki gün tekrar e, grupla birlikte dahil ol gibi yönlendirmeler yapacağım tabii ki.
Tabii çünkü dediğin gibi herkes sürmek istiyorlar. Oraya gidince sürmek istiyorsun ama işte o performansı da düzgün çıkarabilmek lazım.
Tabii ki.
Kampın hepsini rahat çıkarabilmek.
Evet, kampın hepsini çıkarabilmek lazım ve yorgunluğun getirdiği bir şey de olabilir. Yani insanlar kaza yapabilir, e, istenmeyen şeyler olabilir.
Tamam.
Yani bunların da olmasını istemiyoruz çünkü. O yüzden herkese mümkün olduğu kadar yani hem performansını bütün kampın tamamına yaymaya çalışacağız. Çünkü bunu öğrenmek de önemli. Yani insanların bunu da öğrenmesi gerekiyor.
E, mümkün olduğu kadar bunu yapmaya çalışacağız ve e, herkesin gerçekten keyif aldığı ve dediğim gibi bu kamp yorucu da olacak tabii ki.
Hı hı.
Yani hani şey değil, gerçekten biz insanlara gel burada istediğin gibi eğlen demiyoruz. Evet, yorulacaksın. Yani bir, bir yoğunluğu olacak bu kampın ama geri döndüğün zaman hem antrenman yapmayı çok daha iyi öğreneceksin, öğrenmiş olacaksın. Hem belki pacing ayarlamayı öğrenmiş olacaksın. Gücünü hem parkurun tamamını hem de birden fazla güne yaymayı öğrenmiş olacaksın.
Grup içinde sürme o, o da çok önemli bir şey.
Grup içerisinde sürmeyi öğrenmiş olacaksın. E tabii ki. E, ve dediğim gibi e, bir içerik de var. Sadece sürüş değil. Ve bunun sayesinde e, yani daha bilinçli antrenman yapabiliyor olacaksın. Belki performansını bir basamak, iki basamak daha yukarı taşıyabiliyor olacaksın.
Ve bunlardan en güzeli Alanya gibi harika bir yerde yapacağız arkadaşlar bunu.
İstediğim şey bu.
Yani gerçekten başta da söylediğimiz gibi Alanya'da bisiklete binmek inanılmaz güzel. Havalar da inşallah güzel olur o dönemde ki genelde Alanya'da güzel oluyor.
Evet, genelde güzel.
Zaten onun için Rusların, Kazakların hepsi orada antrenman yapıyor.
Evet.
Yani
Çok fazla bisiklet takımı var orada antrenman yapan.
tabii triatlon takımları oluyor orada, işte olimpik sporcular bile geçtiğimiz zamanlarda pandemi döneminde falan bayağı gelmişlerdi.
Doğru.
Benim pandemi döneminde orada on yedi günlük kapanmada Alanya'da kapanmışlığım var yani orada bir otelde.
Ya şey çok güzel Alanya'nın. Yani düz parkurda sürmek istiyorsan düz parkur var.
Aynen.
Yokuş çıkmak istiyorsan her türlü yokuşu var. Sert yokuşlar, yollar güzel ve e, şunu da gördük ben geçen yıl.
Ve yollar da güzel.
E, oradaki insanlar gerçekten bisikletçilere alışkınlar yani.
Evet.
Mesela bazı köylerin içerisine girdiğin zaman çocuklar mutlaka hemen tezahürat yapmaya başlıyorlar. Çünkü yarışlar geçiyor. Öğrenmişler işte bazen İngilizce konuşarak yani yabancı sanıyorlar seni. Ee, yani bu çok keyifli gerçekten. Hani insanların bisikletçilere alışkın oluyor olması. Özellikle köylerdeki çocukların. Ee, bunun da ekstra keyfi var ve işte yollarda çeşmeler var, işte meyve ağaçları var. Ee, çok keyifli bir coğrafya gerçekten.
Yani Alanya triatlon açısından da otuz beş yıldır, otuz altı yıldır yapılıyor ve dünya yani en eski triatlonlardan biri orası.
Evet, doğru.
Bir Hollanda'da var, bir burası var. Biz de bir gün, bir sene bir es verdik. Onun için şu anda Hollanda en iyisi sanırım. Ama yani spora alışık bir şehir olduğu için e, çok rahat ediyorsun açıkçası.
Evet, çok önemli. Evet, bu çok önemli gerçekten.
Aynen orada keyifli bir sürüşümüz olacak. Denize de gireceğiz arkadaşlar. Koşacağız da bu arada, yani gelirseniz e, ben arada koşacağım da tabii. <laughs> Benim için çok iyi olacak abi bu.
Evet ya.
Çünkü benim Temmuz ayında, Temmuz'un başında Challenge Road'da yarışacağım ben.
Hı hı.
Ironman mesafesindeki bir yarışta.
Süper.
Ve burada işte bu bisiklet antrenmanlarını birçok kişiyle beraber yapabilmek güzel olacak. Çünkü bu seviyede insanları çok bulamıyoruz. Tek başıma ben gidiyordum Ant- Alanyalarda yüz elli kilometreler, beş saatler, altı saatler biniyorduk.
Evet, doğru.
Şimdi böyle tam güzel bir yükleme olacak açıkçası benim için de.
Yani çok keyifli olur çünkü e, gerçekten kampa katılan iyi iyi sporcular var.
Hı hı.
Yani e, amatör seviyede çok ileri seviye sporcular var. E tabii onlarla beraber binmek seni biraz daha işte onlara tutunmaya çalışmak, e, Onların sana kattığı şeyler, bir tecrübe, antrenman tecrübesi, sürüş tecrübesi, sürüş teknikleri belki.
Hı hı.
Yani çok keyifli olacak, faydalı olacak bence.
Aynen. Bir, bir sürü şey katacağız. Siz de gelirseniz dediğimiz gibi açık. Alanya'da başka bir otel bulabilirsiniz. Orada e, eklenebilirsiniz sisteme ama sana yazmaları lazım tabii.
Evet, sadece yani bir bilgilendirme, yani kimlerin katılacağını bilmemiz gerekiyor ki ona göre düzenleyelim ve yani kimseyi geride bırakmak istemiyoruz, kimsenin yalnız kalmasını istemiyoruz bir şekilde. Yani nasıl başlıyorsak sürüşü herkesin o şekilde sağlıklı bitirmesini istiyoruz. O yüzden de kimlerin katılacağını bilmek gerekiyor ama dediğin gibi istediğiniz yerde kalabilirsiniz. Alanya'da oturuyor olabilirsiniz, başka bir yerde de olabilir. Nereden istiyorsanız katılabilirsiniz. Tamamen ücretsiz. Saat dokuz dokuz buçuk gibi otelin kapısından çıkacağız yola. Rotalar belli. Rotaları Instagram hesabımızdan görebilirler. Hangi rotaları yapacağımızı, hangi gün yapacağımızı. İstedikleri zaman katılabilirler, istedikleri güne.
Evet, bunların bazıları da vlog olacak tabii ki. Ben onlara katılırsam onların hangi gün olduğunu söylemiyorum arkadaşlar. Onlar sürpriz ama bazılarını da izleyeceksiniz. Önümüzdeki kamplara artık gelirsiniz. Zaten sen İstanbul'da burada da sürüşler yapıyorsunuz.
Süper.
Değil mi?
İstanbul'da evet, A D K ile birlikte organize ettiğimiz pazar sürüşlerimiz var. Pazar sürüşlerini de daha çok eğitim içerikli sürüşler olarak düşünüyoruz aslında. Yani yeni başlayanlar, yeniden bisiklete ya da spora dönmek isteyenler, işte daha önce hiç grup sürüşü yapmamış olanlar, herkesin katılmasını istiyoruz ve hem bir eğitim, işte grup sürüşü eğitimi veriyoruz. Hem işte yine sürüş içerisinde işte eksiklerini, hatalarını gözlemleyip ben insanlara işte bazı noktalarda yardımcı olmaya çalışıyorum. Ve yani bu sayede hem bir sosyal içeriği var o sürüşün, hem de sonrasında tabii performans yaptığımız sürüşler de var. Yani buradan Tuzla'ya kadar hep beraber bir otuz otuz iki tempoyla gidiyoruz. Sonra döndükten sonra grubu ikiye bölüyoruz. Performans yapmak isteyenler, daha hızlı gitmek isteyenler işte bizim takımımızın sporcularıyla birlikte daha hızlı gidebiliyor. Yok yeni başlayanlar benimle birlikte arkada yine aynı tempoda gelebiliyor. Ve bu sayede dediğim gibi yani hem yeni başlayanları adapte etmeye çalışıyoruz. Hem geri dönmek isteyenleri, hem grup sürüşü yapmamış olanları. Yani bence çok keyifli oluyor. Buna da katılmak isteyenler, tekrardan bisiklet sporuna tekrar dönmek isteyenler, yeni başlayanlar, grup sürüşü hiç yapmamış olanlar, daha önce hiç kimseyle birlikte sürmemiş, yalnız başına sürenler, herkes katılabilir ve biz de buna mutlu oluruz yani.
Aynen, yani şimdi bisiklet sporu gelişiyor, gelişiyor diyoruz. Biz Avrupa'nın çok gerisinde olduğumuz için çok zamanımız var ama işte bu tür markaların, işte A D K'nın, Trek'in, işte başka markalar da sürekli sürüşler düzenlediklerinde insanlar daha çok alışacak.
Doğru.
Daha önemlisi çevre alışacak. Yani sürücüler alışacak. Yani biz çıkmadığımız sürece alışmayacak onlar.
Aynen öyle.
Bize her zaman tepki verecekler. Ama biz sürüşlere başladığımız zaman, sürekli etraflarında olduğumuz zaman Sürekli e, gördükleri zaman bize alışacaklar.
Doğru. Yani çevrenin alışması çok önemli, insanların adaptasyonu çok önemli. Çünkü grup sürüşü bir arada sürmek de ayrı bir teknik yeterlilik istiyor mesela.
Hı hı. Tamam.
Belli bir hızda sürebiliyor olman gerekiyor. İşte düz bir çizgiyi takip edebiliyor olman gerekiyor. Önündeki insanla arandaki mesafeyi ayarlayabiliyor olman gerekiyor. Ve hani insanların bunu da öğrenmesi, doğru sürüş tekniklerini öğrenmesi ve büyük grupların oluşması özellikle farkındalık açısından da çok önemli. Ve bu sayede hem sürücüler hem insanlar, işte mahalle sakinleri ya da işte orada yaşayan insanlar, oradan geçen araçlarıyla geçen insanlar hepsi bisiklet sürücülerine alışmış olacaklar ve bisiklet sürücüleri de trafikte nasıl sürmeleri, güvenli sürüş tekniklerini öğrenmiş olacaklar. Ve bu sayede çok daha keyifli olacak bence.
Ve açıkçası Gran Fondo'lardaki, ki bu sene on altı tane Gran Fondo gözüküyor. Kaç tanesi yapılır yapılmaz onu bilmiyoruz.
Evet.
Oradaki kazalar da azalacak. Çünkü burada tek başına sürüyor sürüyor oraya bir gidiyor, peloton içine bir giriyor, su alırken dağılıyor her şey.
Tabii ki. Grupla sürmeyi bilmiyor. Aynen öyle. Yani birçok insan grupla sürmeyi bilmiyor grup sürüşü konusunda ve hani öğrenebileceği bir şey de yok. Yani bunun bir okulu da yok gerçekten. Ve şimdiye kadar gruplarla süren insanlar var, evet. Hani ama yine de doğru tekniği bilmiyor. Tamam, sen grubun içerisine giriyorsun, adapte oluyorsun. Kimse sana öğretmiyor bir şey.
Hı hı.
Sen kendin bakıyorsun, onlar öyle sürüyor, sen de onlar gibi sürüyorsun. Ama eğer birisi yanlış sürüyorsa o da yanlış öğreniyor mesela.
Tamam.
O yüzden de gerçekten grup sürüşünü öğrenmek, çünkü grup sürüşü bir peloton, bir yarış sürüşü gibi değil. Yani yarışta istediğin yerden giriyorsun, çıkıyorsun, rakibini geçmeye çalışıyorsun ama grup sürüşünde öyle değil. Bir sırayı takip etmen, bir çizgiyi takip etmen gerekiyor ve güvenliği sağlaman gerekiyor.
Belli.
Yani grup sürüşü içerisindeki bütün e, sporcular hepsi diğer herkesin güvenliğinden sorumlu oluyor yani. Sen bir hata yaparsan arkandaki arkadaşını düşürebilirsin yani.
Aynen.
O yüzden de grup sürüşünü öğrenmek çok önemli ve böyle bir imkan varken şu anda yani mümkün olduğu kadar insanların buna katılım sağlamasını istiyoruz açıkçası.
Aynen. Ki bunlar da ücretsiz zaten.
Evet, tamam, ücretsiz.
Geliyorsunuz, kahveler de var.
Aynen öyle.
<laughs> Evet. Teşekkür ederim dostum.
Ben teşekkür ederim.
Alanya'da inşallah gök gürledi. Alanya'da inşallah harika günler geçireceğiz derken bayağı gök gürledi. Ee, keyifli bir kamp olacak. Sonrasında da ben orada son günü katılamayacağım muhtemelen. Çünkü oradan Antalya'ya geçeceğim.
Okey.
Cumhurbaşkanlığı turuyla beraber İzmir'e kırk hızla <laughs> kırk kilometre saatle geleceğiz inşallah.
Evet, tur başlıyor doğru. Süper.
Evet. Alanya'da görüşürüz o zaman. A D K'ya da teşekkür ederiz bu harika kahveler için.
Görüşürüz. Aynen, çok teşekkür ederim.
Ee, bir dahakine inşallah büyük kahve içelim ben. Büyüyünce büyük verecektir inşallah. <laughs> Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Aşağı sorularınızı sorabilirsiniz. İçtenlikle onları cevaplarız zaten. Dediğimiz gibi herkese açık bir kamp. Herkesi bekliyoruz. Ama bugünlük bu kadar. Hadi bir sonraki videoda görüşürüz.
Asla durma, Yüreğinin götürdüğü yere git. Asla durma. Kalbinin götürdüğü yere git.